Merak etmeyin, dünya iyi. Sadece sizi ve çocukları merak etti. İyi de siz dünyayı nereden tanıyorsunuz? Size nasıl güveneyim? O Noyan denen adam sizi arıyor. Siz ve çocukları her yerde arıyor. Hemen buradan gitmeniz gerekiyor. Ne malum doğru söylediğiniz. Belki o adam yolladı sizi. Güvenmeniz için ne yapabilirim? O halde beni dünyayla görüştürün. Ancak dünya git derse giderim. Ali'yi korkuttum. Bundan sonra yapacaklarını 10 kere düşünecektir. Bu alemde başına gelebilecek en büyük gaflet, kendinden emin olmaktır. Sinan, bekleyeceğiz ve göreceğiz. Sema Hanım, durum bu. Ama haklı olarak bana güvenmiyor. Dünyayla görüşmek istiyor. Telefonu ver, ben konuşayım. Efendim? Benim Sinan. Sen Noyan'ın adamısın. Güvenmem için seninle mi konuşmam lazım? Çok saçma. Siz adresimi nereden buldunuz? Her şeyi anlatacağım. Sizi dünyayla da görüştüreceğim. Olur mu? Tamam, bekliyorum. Dünya, gel. Sessiz ol. Ablan telefonda. Abla, sen misin? İyi misin? Dünya, iyi misin kardeşim? Abla, bize inanmıyor. Hemen oradan çıkın. Noyan peşinizde. Tamam, çocukları alır çıkarım. Sen iyi misin? Ben iyiyim ablacığım. Siz iyi olursanız, ben de daha iyi olurum. Abla, bu hayatta benim sizden başka kimsem yok. Size bir şey olursa kaldıramam. Aldığım her soluğun sebebi sizsiniz. Siz iyi olun yeter ki. Telefon kapandı. Şarjı bitti galiba. Neyse, artık ablam bize inanmıştır. Oradan çıkarlar. İçeri girerken biri seni görür diye korkmadın mı? Merak etme, Leyla bana gözcülük etti. Sever o beni, kıyamaz. Ablam, çocuklar nasıl? Güvenli mi? Merak etme, güvendiğim bir arkadaşıma emanet ettim. Şimdilik geçici yerdeler. Sonra rahat edecekleri kalıcı bir yere geçecekler. İnanamıyorum. Çok teşekkür ederim Sinan. Sevdiğin insanı kaybetmenin acısını en iyi ben bilirim. Abimin fotoğrafı hala cüzdanımda. Ona her baktığımda yanımdaymış gibi hissediyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Benim çıkmam lazım. Sen ne yapacaksın? Beni merak etme. Ben çıkarım şimdi.